Aman komiserim ne olur kurtarın bizi ya.
Canım komiserim bizi mahkemeye çıkarırlar.
Hapislerde çürüyeceğiz.
Durun ya durun. Salih bir soru sordum evladım.
E?
Gece kavga edip geldiler. Yardımcı komiserim de at nezarethaneye, sabah da mahkemeye gönder dedi.
Allah Allah. Olacak iş mi bu? Ne mahkemesi ya? Bırak gitsinler.
Aha, canım.
Tamam.
Allah sizden razı olsun.
Tamam bırakın can çekmeyi. Hadi bırakın.
Komiserim.
Hadi.
Komiserim çok affedersiniz. Bundan sonra şehir dışına çıkacağınız zaman bize haber verir misiniz?
Niyeymiş o?
O günler kavga etmeyeceğiz de.
Hadi bakalım. Hadi. Anlamışsınızdır benim kıymetimi.
Çok iyi anladık da komiserim. Affedersiniz bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Şimdi komiserim benim sesim detone midir?
Oku bakayım.
Okuyayım. Kara gözlü çinganem aman aşık oldum ben sana. E, efendim?
Pembe. Evet. Detone.
Detone dediniz. Anlıyorum. E, e, detonedir be.
Baba kapıyı çal.
Tamam oğlum.
Aman efendim, kimler gelmiş, neler getirmişler neler.
Aman efendim.
Hoş, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk anneciğim. Nasılsınız?
Canım, vallahi yolunuzu gözleriz, nasıl olalım be? Maşallah ne güzel pahalı pahalı hediyeler getirmişsiniz. İçeri buyurun, buyurun canım.
Gel oğlum, gel.
Aslan oğlum boyunu posunu yesinler senin.
Geç bakalım, hadi bakalım.
Ay buyurun, buyurun, buyurun. Maşallah be. Ee,
Hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hadi buyurun. Hadi hadi.
Vallahi iyi ki geldiniz. Buyurun oturun siz rahatınıza bakın. Ben şimdi geliyorum ha. Kızım. Kızım. Kalk be kızım be. Bak. Müstakbel kocan geldi. Bak kız ne çok hediye getirmiş.
Aman be ana ya, bırak Allah aşkına.
Kalk kız gel bir yüzünü göster, bir merhaba de, bir güler yüz göster be kızım. Haydi.
Tamam ana.
Hah.
Gelirim.
Aferin benim güzel kızıma. Akıllı kızıma. Ceylanım maralım. Haydi bekliyorum kızım haydi.
Onlara öyle bir yüzümü göstereceğim ki akılları şaşacak. Geldiklerine pişman olacaklar.
Bizim Ali tutturdu. İlla da söz isterim diye.
Aferin oğlum Ali. En iyi yapmışsın. Sözü keselim.
Al bakalım. Harçlık yaparsın.
Maşallah be herif Ali değil sipalidir. Her tarafından çıkarır sipalileri. Canım e.
Allah! Ay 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 ay.
Hepiniz hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şey kızım, şey için geldiler de söz keselim derlerdi.
Hemen keselim bir ana. Durduğumuz kabahat.
Keselim. Baba yüzükleri ver.
Bir dakika oğlum, bir dakika.
Kız ana. Bu tıpkı benim ikinci kocama benzer değil mi?
Ee,
İkinci kocan mı?
kız Sultan, ne ikinci kocası kızım be?
Hani Recep vardı ya ana, ondan önceki kocam işte.
Ondan önceki mi?
Kızım sen kendinde misin? E?
Aman be ana, hatırlamadım mı? Sen de haklısın. O kadar çok kocaya gittim ki. Hangi birinin aklında tutacağım? İnşallah bu sağlam çıkar.
Ne der bu be?
Ha.
O kadar çok kocaya mı gittin?
Öyle be babam.
Yok yok. Yok yok yok.
Hepsi çıktı ama. Alkoliyim diye hepsi sabahına kapının önünde koydu beni. İnşallah Ali de beni kapının önünde kovmaz. Kovmazsın değil mi?
Sen alkolik misin?
Oh.
Ama yok be.
Ay.
Alkolik dediysem de inanmayın.
İçmiyorsun değil mi Sultan?
Yok lan.
Yok.
Hırsızlığa çıkmadan önce böyle iki tek atarım. O da böyle böyle cesaret versin diye. O da ne alkolü be.
Hırsızlığa mı?
Hırsızlığa mı?
Kızım Sultan inat olsun diye mi dersin değil mi? İnanmayın, yalandır. Çok iyi bir kızdır. Hiç kötü huyu yoktur.
Hı hı.
Ee?
Hı. Anam bak. Bakmayın kötü huyum yoktur aslında. Hırsızlığa da hapiste alıştım.
Ay ben fena oluyorum.
Hı?
Hapse de mi girdin?
Allah bana bir şeyler oluyor. Tut lan beni.
Anam anlatmadım.
Ee, ne der lan bu?
İlk kocamı öldürünce hapse attılar.
Ee?
Ne? İlk kocanı öldürünce mi?
Hmm.
Ay.
Şey bize müsaade. Yürüyün, yürüyün hadi. Hadi.
Aa, nereye gidiyorsunuz be?
Durun gitmeyin, numara yapar size be.
Ay
Yürüyün.
Ay bayıldım lan.
gitmeyin. Tüh be.
Olmaz olsun.
Ay benim yetişmem lazımdır. Çekilin ulan.
<laughs> Nasıl da yediler numaramı.
Kız sen ölme emi. İçin için gülmekten altımıza işedik.
Geç geç hadi yürü. Hadi sen de geç, sen de geç, sen de geç.
Aman be. Aman be dünürlerim. Gitmeyin, gözünüzü seveyim, şaka yapar. Biraz soğuktur onun şakaları, o kadar. Ay daha söz kesecektik be. Eh, madem aceleniz vardır. Sonra gene gelin ha. Arayı soğutmayın. Aman bir Allah salakları be, gittiler.
Onun arabası var, güzel mi?
Ne oluyor be?
Hmm, oh.
La Rıza, bu araba nedir böyle la?
Tepesi yok mudur bu arabanın? Yarısına mı yetti paranız ulan?
Ferhat'ın arabası Pembe abla Şipşak. Biliyorsun kendisi en kral gece kulübüne şarkıcı oldu Şipşak. Arabayı, da bir tür avans olarak verdiler.
Arabayı, da, Dediği gibi ayrıca başka türlü avanslar da aldık. Bir sonra
Öyle mi lan? Vallahi çok iyi etmişsiniz. Dur bakayım bir, bir adresi.
Ne oluyor Pembe abla ya? Allah Allah ya.
Ay kafama. Ben ne halt ettim? Midyat'a pirice giderken evdeki bulgurdan oldum be.
Sen var ya daha çok vuracaksın kafana çok. Sultanı nasıl Ferhat'a vermedim diye çok vuracaksın kafana ha.
Kızlar arabaya sahip olun. Çoluk çocuk pis elleriyle dokunmasın.
Tamam.
Yunus, bak sana kendi ellerimle çay demledim.
Her şeyi ayarladınız mı? Düğün hazırlıklarını bitirdiniz mi?
Bitti biter inşallah. Ama çok para gider be.
Para gider diye ruhun çekilir değil mi ulan cimri Muharrem? Hey be! Star geliyor star!
Ya nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama... Üf. Ya o iş olmadı baba ya.
Yok ya. Dün oldu dedin telefonda. Hatta adam başka yerde çıkma demiş sana.
Öyle dedi ama parada anlaşamadık baba.
Neyse oğlum. Canın sağ olsun. Para dediğin nedir ki elinin kiri.
Doğru diyorsun Yunus Baba. Elinin kiri Şipşak.
Canını sıkma be Ferhat.
Ekmeğini taştan çıkarırsın sen.
Allah Allah. Ben falına bakmıştım. Kısmeti açık görünürdü halbuki.
Niye olmadı be abi?